Gördüğünüz gibi doğanın iklimi değişti. Haziran ayında yağmur görüyoruz. Yağmur yağıyor Malatya'da. Bu videoyu YouTube abonelerime özel çekiyorum arkadaşlar. YouTube'a abone olursanız çok sevinirim. YouTube abonelerim ne kadar çok artarsa benim için o kadar iyi. Abone olalım, like atalım. Bildirim zilini açalım. Gelen videolardan haberdar olalım. Haziran ayında hali görüyorsunuz yani havanın, doğanın, iklimin ve havanın halini görüyorsunuz. Kapat. Kapat. Ya kapat.